Deve deve. Çek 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 çek. Sana geliyor. Sana geliyor. Sana geliyor. Vidayı da yeni bağladım ki. Oo, oo güzel. Güzel.
Mahpus talihini yendi.
Evet. Şanssızlığımızı kırdık hocam. Geç bu tarafa sen. Sen bu tarafa geç. Sen bu tarafa geç. Kaldı, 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 kaldı. Oo, bu güzel ha. Geç, güzel de böyle yapıyor da. Ula beni geldin mi bak. Alper. Ha sen atıyorsun, tamam. Tamam tamam. Yo yo yakınlaştı. Bıraktı şu an. Yoruldu. Geliyor geliyor düz. Şu an inci tarafında. Alper abi diye çıktı. Akşam anla uğraş bir. Daha bu benimkini alır işte. Kayada bir daha basacak hadi. Bas da bırakayım seni bir. Kayaya girmeden. Bas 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 bas. Ha. Geldi.
Aa, ulan çek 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 daha şey.
Kamışı kırdı vay. Kaldı hadi atacağım zaten ya. Kırıldı kamış. Salalım onu hemen.
Salma salma.
Salacağım.
Ulan salma peşini.
Salacağım.
Gidiyor lan.
Gider mi ya? İçeride geldi.
Gidiyor ya.
Olsun ben salacağım. Ver bas.
Ulan başından Söyle hemen döver.
Ver. Alayım. Alayım hemen çıkartayım dur. Bırak bırak sen komple abi. Kamış gitti ver. üç milyar gitti. Gitti üç milyar.
Kırıldı mı ki?
Kayıldı kayıldı. Abi görüşürüz. Hadi gel. Suya iade. Bir de ufak.